Beyefendi siz niye boxer'la dolaşıyorsunuz?
Boxer değil hanımefendi.
Ne bu o zaman?
Short. Mini short.
Ha, mini short.
Aynen. Sizin mini etek var ya, benim de mini short var.
Ha, anladım. Anladım, doğrudur. Çünkü pasifler onu giyiyor da o yüzden. Hani.
Yok, pasif değilim.
Askerlik bize kaldı o zaman beyefendi.
Ben bilmiyorum. Her şey vatan için.
Askerlik ben yaptım geldim.
Ha, bu şekilde mi yaptınız?
Yok, bu şekilde değil.
İyi bari. Bu kollarınızdaki nedir acaba, böyle çözemedim.
Neon dövme.
Ha, neon dövme. Bakkaldan aldınız galiba, cipslerin içinden çıkanlardan.
Aynen onlardan yapıştırdım elime.
İyi yapmışsınız, ne güzel, çok güzel.
Gülüm.
Evet. Efendim.
Anlıyorum.
Neredesin?
Buradayım.
Kendisi evli olur arkadaşım.
Aha.
Bir nevi kardeşim. Evet. Biraz daha dikkat edersek teşekkürler.
Neye dikkat edeceğim anlamadım.
Ne?
Huh? What? Oh. <laughs> Okay.
<laughs> Beni vuracaklar. Beni vuracaklar. Vurulmadan önce şöyle bir...
Ben 24 yaşında cahil bir genç kızım.
Kadınlığımı kıskandı çünkü. Aa, canım. Merhaba.
Merhaba.
Aha, bizim familyden.
Az önce bir olay olmuş da.
Ne olayı?
Hani gülüm denme muhabbet olmuş, siz efendim demişsiniz, doğru mu?
Evet doğru.
Farkında mısınız peki?
Ben dedim.
hani o Beyefendi.
Ben dedim beyefendi, evet doğrudur.
Şuradaki mi?
Ha, böyle pandomim olan. Pandomim maskesi şey boyası olan yüzünde.
Kendisi benim eşim olur. Bir daha demezseniz sevinirim.
Tamamdır Sincap.
Abla gel.
Sincap değilim.
Kadınım.
Ayağını denk al.
Aa, ben mi ayağımı denk alacağım?
Evet.
Çok korktum şu an. Sen bana ne yapabilirsin?
Sincap değilim. Ayağını denk al.
Ha, öyle mi?
Sincap değilim.
Tabii tabii. Sincap'tan daha kötü çıkıyor sesin de o yüzden şüphelendim.
Eski meleklerdenim buranın. Tamam mı?
Ha, bu şekilde tehdit ediyorsunuz. Okey. Hiç sorun değil.
Hayır. Tanıdığım çok. hani Değilim.
Yok biz balık tutuyoruz ya. Biz kavgamız
O zaman tanıdıklarınızla bir görüşme sağlayın. Bence tehdide bak.
Ben sana şöyle Bak bak gel.
İşeyeceğim. Efendim buyurun.
Ben sana şöyle diyeyim.
Hı.
Onun sana anlatmak istediği ben sincap değilim diyor.
Karı beni <laughs> banlamakla tehdit ediyor. İşeyeceğim. İşeyeceğim. Hani <laughs> sıfır şaka, işeyeceğim. Ama şimdi burada söyleyemem, özel.
Mı acaba ya?
Ya sus sen git bir ya, işine bak.
Lan çarparım sonra zırlarsın ya.
Ya bir siktir git, çarpıyormuş. Sen kime çarpıyorsun? Hadi yürü.
Hanımefendi.
Ya siktir git derken hayırdır ya.
Siktir git dedim. Duymadın galiba. Tekrar söyleyeyim. Siktir git. Get the fuck out of here. Okay? Alo.
Kapının önüne çık.
Kapının önündeyim zaten.
Boş verdim her şeyi, saldım kendimi. İçime
Çok bu vücuda ya da defol git.
Beyefendi merhaba, bir şey soracaktım.
Alo. Ben kadınım değil mi? Ben kadınım.
Beyefendi?
Efendi.
Beyefendi işi var galiba, müsait değil.
Guten Tagen.
Beyefendi bir şey diyeceğim. Bu araba sizin mi?
Yok.
Ha.
Burada ne?
Esiciye boza de de niye de.
Ne demek?
Ne dedi? Ne dedi o? Efendim ne dediniz siz? Hayır, sesimle ilgili.
Sincaba bak lan dedi.
Sen ne diyorsun lan? Varoşu geldi yüzüme konuş. Ama sincap suratlısı seni. Ama sala.
Kime laf ediyorsun? Kime laf
Ben laf ediyorum lan arkadaşına. Arkadaşına.
Seni yerle bir ederim. Kime laf ediyorsun?
Sen kimsin de beni yerle bir ediyorsun? Geri zekalı varoş seni.
Sen Çağır, senin arkadaşın yerle bir edeceğim.
kimsin? Varoş arkadaşım yerle bir edecekmiş. Varoş.
Aynen. O erkek onu çağır, onu da yerle bir edeceğim.
Seni de Bak çocuk.
Gelmesin
bak çocuk, sincapı gösteririm sana, veririm ağzına. Bana bak. Sincapmış aptal.
Seni.
Ya şu
Bana bak, seni var ya hayattan silerim, hayattan yok ederim seni. Beni sinir etme.
Yapsana.
Seni hayattan uçururum, yok ederim. Beni sinir etme.
Boş verin, burada kavga etmeyin.
Bana bak, ya. Sana şimdiden söylüyorum bak, beni iyi dinle, beni iyi dinle. Sakın buradan çıktıktan sonra tamam mı, arkana bakma. Direkt kaç.
Hadi,
Ben sana...
Sakın bak arkadan kaç.
Sincap sesi güzel çıkarıyorsun. Güzel.
Ya hayal biliyorum, biliyorum. Anlıyorum. Yazık.
Koşuyor. Koş peşinden itsene.
O arkadaşı bu.
Gerizekalı.
Buraya sincapları nasıl sokuyorlar, ben ona şaşırıyorum.
Et yok sana.
Canım buranın sahibi benim ha. Haberin yok galiba senin. Hadi yürü şimdi.
Sensin.
Evet.
Sahibi mi sensin? Sahibi mi sensin?
Evet hayatım, var mı bir sorun?
Öyle mi?
Evet, evet.
Sorun.
Evet öyle, öyle, evet, Evet.
Tamam.
Var mı bir itirazı hayatım? Bekliyorum. Bekliyorum, burada bekliyorum. Hadi. Gerizekalı salak veletler. Siz benimle uğraşabileceğinizi mi zannediyorsunuz? Ah! Topal oldum. Kız topalım galiba ben. Topal, ay, topal, ay. Topal et. Anne sakat dedi, gerizekalı varoş.
Sakat, sincap sakat, ne yapıyorsun?
sakat,
Ha? Sakat.
Kapı açanı yaptım.
Konuşma lan sakat sincap seni. Kes.
Anne sakat. Vurduğunuz için bacağım kırıldı, geri zekalı. Anneni götünden.
Ne dedin anlamadım. Bir daha de. Bir daha de bakayım.
Dedim ki.
Misin?
Hayır bir dakika. Bir dakika. ADK atıyor, bir dakika dur. ADK atıyor. Bak bir dakika dur. Sen
nasıl
sen hayırdır. Hayırdır oğlum.
Arabadan iner misin teyze?
Sorun neydi? Polis şehri falan dediniz ama.
Ya şu polis var ya, yanındaki arkadaşlar az önce bizi arabayla ezdi gözünün önünde. Bu da izledi. Sonra az önce gelmiş arkadaşıma işte normalde şey yapacaktım, yardım edecektim de olay farklıydı deyip.
Tabii şey, bir bodycam falan varsa görebilir miyim rica etsem? Arkadaş hakkında ihbar şey yapacağım da.
Beyefendi bodycam bizde ne arasın? Biz sivil insanlarız hani. Biz de otur.
Ya da herhangi bir çeken biri varsa.
Ha, burada kamera vardır illaki.
Karşıdakiler zaten bizi ezenler, arabayla ezdiler bizi. Diğer polis de az önce şey diyor bir de.
Bu arkadaş değil mi misiniz?
Evet evet.
Hı hı.
Konuşalım bakalım arkadaşlar.
Siz misiniz?
Kim siz misiniz?
Ne?
Buyurun.
Biz miyiz?
Hoş geldin ustam.
Ne diyorsunuz ya?
Sana bir şey konuşacağım da.
Beyefendi.
Bizim şey geldi, eleman geldi.
Salak mı bunlar?
Konuşacağım onu bir dakika.
Ah canım, köpeğe sıkmışlar. Yazık.
Ah canım.
Biraz arkadaşına yardım et köpek.
Memuru bile, polisi bile davrandığı hareket.
Bende kaldı artık.
Sizin ikiniz yukarı gelsenize, bekliyorum sizi hadi.
Pardon.
Pardon cidden.
Bu Emre belki.
Arkadaşlar yukarı gelmezseniz hadi. Hızlı bekliyorum sizi hadi.
Hiç kitap okuyor musun?
O bana yoruyor.
Kendini geliştirmek için bir şey yapıyor musun?
Ben zaten gelişmişim. Ben bir marka.
Hadi.
Yukarıdalar zaten.
Beklemeye geçin. Beklemeye geçin.
Arkadaşlar yukarı gelmesin hadi. Wow. Wow. Wow.
Böyle Emre Berk konuşmaya devam ettiğin sürece hiçbir şeye uyum sağlamayacağım maalesef.
Siz hangi konumda olduğumuzu bilmiyorsunuz galiba. Ben hatırlatayım isterseniz. Bilmiyorsunuz galiba. Wow. Götüyle konuşuyoruz beyefendinin. Olay.
Arkadaşlar lütfen gelir misiniz?
Sorun neydi? Konu neydi beyefendi? Memur bey.
Bu sıfır. Bu sıfır.
Bir gelir misiniz ben?
Allah'ım tek dediği şey bir gelir misiniz ya?
Elim parmakla diye. Koşma ama yürü.
Koşmayacağım.
Bu sıfır.
Arkadaşlar sizinle alakalı bir küfür muhabbeti vardı daha deminle ilgili. Bir yukarıya gelir misiniz lütfen?
Ya yukarı?
Sizi bekliyorum. Efendim?
<laughs> Nereye yukarı beyefendi?
Bir daha söyler misiniz?
Nereye çağırıyorsunuz anlamadım <laughs> beyefendi.
Maile gelir misiniz arkadaşlar? Bir küfür muhabbeti vardı. Daha deminki arkadaşa ağza alınmayacak küfürler etmişsiniz.
Wow.
Onun bana haberi geldi.
Wow. Wow.
Arkadaş sizden şikayetçi.
Wow.
Lütfen. Rica ediyorum.
Wow.
Hani.
Wow. Wow.
Beyefendi kendi yaptıklarını anlattı mı?
Evet. Ne yaptı peki? Tamam işte yukarı gelin şey yapalım.
Wow. Wow.
Hadi. Bekliyorum sizi.
Bir beyefendi bir köşeye alabilir miyim baş başa?
Çok güzel.
Tamam.
Bak. Gerçekten giderim. Sakin, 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 sakin. Yapma, yapma. Kırdım bile.